Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Su İşleri tarafından yapımı tamamlanan 564 tesisin toplu açılış törenine katıldı. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, su kaynaklarının öneminden bahsetti. Muhalefet partilerine çevrecilik eleştirisi yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İzmir Körfezi'nde yaşanan kirlilik üzerinden yüklendi.
Salonumuzu teşrif etmişlerdir. Zatı devletlerine hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Su İşleri tarafından yapımı tamamlanan 564 tesisin toplu açılış töreninde konuştu.
Toplam 564 yeni tesisimizi bugün resmen hizmete veriyoruz.
Konuşmasında temiz su kaynaklarına erişimin öneminden bahseden Cumhurbaşkanı Erdoğan, temiz su kaynaklarına erişim bir beka meselesidir dedi.
Toplam yatırım bedeli 98 milyar lira olan bu eserlerle 185 milyon metreküp hacminde su depolama kapasitesi geliştiriyor. 1 milyon 147 bin dekarlık araziyi sulamaya açıyoruz.
Türkiye'nin su stresi yaşayan bir ülke olduğuna dikkat çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, boşa akıtacak bir damla suyumuz yok ifadesini kullandı.
Doğadaki bozulmanın temel sebebi kaynakların hoyratça kullanılması ve bilinçsizce tüketilmesidir. Suyu, toprağı, havayı, ormanlarımızı fütursuzca sömürülecek imkanlar değil, bizden sonra gelecek nesillere teslim edeceğimiz birer emanet olarak görmemiz gerekiyor. Eğer bu konuda tedbir alıp bir an önce harekete geçmezsek, ileride karşılaşacağımız sorunların boyutları çok daha büyük olacaktır. Açık söylüyorum. Temiz su kaynaklarına erişim bir beka meselesidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konu üzerinden muhalefet partilerini de hedef aldı.
Her fırsatta hatırlatıyorum. Kamuoyumuzdaki yaygın ve yerleşik kanaatin aksine Türkiye su zengini değil, su stresi yaşayan bir ülkedir. Bu yüzden boşa harcayacak, israf edecek, verimsiz kullanacak bir damla suyumuz olamaz. Su kaynaklarımızı kirletmeyi bu ülkeye yapılmış en büyük ihanetlerden biri olarak görüyoruz.
İzmir Körfezi'ndeki kirliliği anımsatarak lafa gelince çevreciler dedi.
Su israfının önlenmesi ve çevre konusundaki hassasiyetimiz maalesef muhalefet cenahında yeterince makes bulmuyor. Çevreyle ilgili meseleleri istismar etmeye gelince varlar ama çevrenin korunmasına, çevrenin temizlenmesine gelince araki bulasın. Tutarsızlıklarla dolu. Lafa gelince çevreciyiz, doğayı seviyoruz diyorlar.
Ama İzmir Körfezi'nin kirlenmesini önleyecek dişe dokunur hiçbir adım atmıyorlar. Balıklar ölmüş. Kötü koku almış başını yürümüş. Körfez can çekişiyormuş. Bunların umurlarında dahi değil.